Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yine güzel bir kitapla karşınızdayım. Evet, kitabımız Küçük İnsanlar Büyük Hayaller serisinden Frida Kahlo. Frida Kahlo herkesin ilgisini çektiği üzere bizim de çok ilgimizi çeken bir kişilik. Çok farklı, çok hayatı mücadelelerle geçmiş ama buna karşın yılmamış bir kadın kahraman diyebiliriz Frida Kahlo için ve pek çok kişiye de tabii ki örnek olmuş bu davranışlarıyla. O yüzden çocukların küçük yaştan itibaren onun hayatını, mücadelelerini, yaptıklarını örnek alarak öğrenecekleri güzel kitaplardan biri. Bu Küçük İnsanlar Büyük Hayaller serisinde Frida Kahlo gibi daha pek çok kadın kahramanın hayat hikayesi yer alıyor. Bunlardan bazıları Coco Chanel gibi, bu şekilde gösterebilirim size. Bu kişiler gerçekten çok hayatları boyunca mücadele etmiş ve bu mücadelelerinde çok zorluklar çekmiş, acılar yaşamış ama çoğunlukla başarıya ulaşmış kişiler. O yüzden çocuklarımıza hayatta her zaman zorlukların olduğunu anlatmak için çok güzel kitaplar. Bunlardan Frida Kahlo'yu tanıtmak istiyorum. Frida Kahlo dediğim gibi çok önemli bir ressam. Meksika tarihinde çok önemli ressamlardan biri. Onun hayat hikayesini bu şekilde çok güzel görsellerle renklendiren, çok güzel bir şekilde anlatan, çocukların anlayacağı şekilde okul öncesinden itibaren çok az yazıyla, öz ifadelerle veren çok güzel bir kitap. O yüzden hem bu kitabı hem de diğer bu hayatlarıyla, mücadeleleriyle çocuklara örnek olacak kişilerin kitabını herkese rahatlıkla tavsiye ediyorum. Biz zevkle okuyoruz. Sizlerin de kesinlikle zevkle okuyacağını tahmin ediyorum. Herkese keyifli okumalar. Hoşça kalın.